Arkadaşlar merhaba. Şimdi offroadçu arkadaşlar mama çağrımıza sessiz kalmadılar. Yavaşça toparlanıyorlar. Yaklaşık 10 araçla bugün besleme yapacağız. Biz bir gün değil her gün ormandayız. Bugün aramızda biz gidiyoruz Gülçin arkadaşımız var. Aynı zamanda offroad yarışlarında şampiyon olan Murat abimiz de burada. Kertenkele. Namı diğer. Aynı zamanda
Hulk burada.
Hulk burada. Ama yeşil Hulk değil o. Türk Hulk. Beyaz. Birazdan şimdi arkadaşlar toparlanıyoruz. Çay içiyorlar. Birazdan ekip halinde araçlarla beslemeye başlayacağız. Hepsine çok teşekkür ederiz. <clears throat> Burada yavaşça toparlanıyoruz. Durmuyoruz. Biz gidiyoruz grubu burada. Hulk burada. Kertenkele abimizin aracı burada. Şampiyonun. Birazdan toparlandıktan sonra diğer araçları bekliyoruz. Başlayacağız.